Evet takipçilerimiz, üç Temmuz sabahından hayırlı sabahlar diliyorum öncelikle. Evet, akşamdan beri böceği akşam on bire kadar takip ettim. Daima askı koydum. Artık bırakmıştım. Şimdi ise sabah geldim arkadaşlar. Görüyorsunuz şu güzel görünen böceğin tamamı şu askının üzerindekiler yine askı istiyor. Bunlar koza yapmaya hazır. Bunlara şimdi hemen üzerine az daha çalı koyup kağıtla kapatacağım. Şuraya yaprak verdim. Yine alt tarafı şu görünen böceğin tamamı koza yapmak istiyor şu anda. İleriye doğru yaprak verdim. Yani iş biraz karışıyor. O yaprak verdiğim yerde de bir sürü koca böcek var. Koza yapmak isteyen. Tamamen kapatsam olmuyor. Az bu sırada az bu, şu anda iş biraz karışıyor dediğim gibi. Bir yandan koza yapanlar, bir yandan yaprak yiyenler. Ama yaprak yiyen çok azaldı. Artık çoğu kozaya çıktı bu gece. Tam da tahmin ettiğim gibi. Yine şu üstteki böceklerin tamamı koza yapacak. Akşam kimyeleri kapatmıştım böyle. Evet, yine az bir şuraya yaprak verdim. Şuraya yaprak verdim. Bu şekilde. Bakın öyle yer arıyorlar. Üzerlerini kapatacağız. Burada da aynı öyle. Yaprak verdim şu ortaya. Ama bayağı bir azaldı böcek ortada. Şöyle ortaları boş bıraktım. İşte görüyorsunuz kozalarımızı. Binlerce böcek koza yapıyor. Bakın akşam kağıtlar boşluktaydı. Bakın nasıl gerdirmiş, çekmiş kendini. Vakumlamış yani içeriye doğru. Akşam boş bırakmıştım ben onları. Yine aynı şekilde. İşte görüyorsunuz bir yerde binlerce koza olacak. Kağıtlar artık daha düşmüyor bile. Sapasağlam yapıştırmış. Evet, şimdi hemen yine hep buralara çalı koyuyoruz. Çok değil ama. Evet. Kozalarımız. Bir tane kozalar var. Bunlar ilk başlayanlardı. Şuraya doğru yapan var yine. Şöyle. Evet, görüyorsunuz bir arada onlarca koza. Yani bugün tamamen kapatacağım. İşte o aralara öğlen yaprağını veririm. Az bir şey gidiyor zaten şu an. Bir de belki bir de akşama veririm. Duruma göre bakacağım. Yani o ortalarda da genelde sarardığı zaman kapatıyorum arkadaşlar. Artık daha öyle üç beş böceği beklemiyoruz yani. Kapatıyorum. Onlar da kıvama gelip artık yapıyor zaten çoğu sonradan. Evet, bu şekilde anlık sizlere Memleketten, Ordu Kumru'dan çekimlerimizi gösterdik. Bol bol havalandırıyoruz. Bol bol. Çünkü çok rutubet oluyor. Kokuyor içerisi. İçeride biz rahatsız oluyorsak böcek de rahatsız oluyor demektir. Oksijene ihtiyaçları var. Evet, şunlara bakın. Tamamı bekliyor şöyle. Evet, ta akşamdan bekle şey yaptım. Bunları kapattım. Beklemedim sabahı. Tahmin ettiğim üzere zaten. Böcek o kadar dolmuş ki yer arıyor yine. Evet, görüşmek dileğiyle.